Barış, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Şimdi sel felaketinin yaşandığı noktaya gidelim. Dün itibarıyla biliyorsunuz yağış etkisini göstermeye başlamış, meteoroloji kırmızı kodlu uyarı vermişti. Özellikle alt katlarda yaşayan vatandaşlar için bir tahliye uyarısı da vardı. Karadeniz genelinde yağış etkisini sürdürmeye devam etti ve sel felaketi de maalesef beraberinde geldi. Hayatını kaybeden vatandaşlarımız var. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Kayıp olanlar var. Muhabir arkadaşlarım da haber nöbeti hem Kastamonu'da hem Samsun'da sürüyor. Mahmut Erdoğan ve Murat Onur bizi bekliyor. Önce Murat Onur'un bulunduğu noktaya, Samsun'a bir uzanalım. Nedir son durum Murat, hoş geldin yayına.
Teşekkür ederim Cansın Elbacı. Evet, aralıksız bir şekilde Karadeniz'de yağışların devam ettiğini söyleyebilirim. Samsun'dan yağışlar artık yavaş yavaş Terme istikametinden Ordu'ya doğru yönelmiş durumda. Meteorolojiden aldığımız bilgi, son bilgi bu şekilde. Bizler de şu anda Terme ilçesindeyiz. Terme Nehri adeta taşmış durumda. Yağışlar sonrasında Terme Nehri'nin debisi oldukça yükseldiğini ifade etmek istiyorum ki hemen şimdi kameraman arkadaşım sizlere o yürüyüş yolunu gösteriyor. Normalde burası Terme Nehri'nin hemen yanındaki yürüyüş yoluydu. İşte ızgaraları görebiliyorsunuz. Oralar vatandaşların düşmemesi için konulmuş ızgaralardı ki tamamıyla artık o ızgaralar sularla kaplanmış durumda. Hemen köprünün altındaki ayaklara da gösterelim. Suyun debisinin ne kadar yüksek olduğunu buradan görmek aslında daha mümkün. Özellikle Salı Pazarı'ndan itibaren o dağlardan, köylerden gelen sular bu ırmağa akıyor ve beraberinde işte odun parçalarından, büyük kütük parçalarından ki en tehlikeli olan aslında o ırmağın üzerinden köprünün ayaklarını tıkıyor ve sonrasında taşkınlar meydana geliyor ki 2009'da da yine aynı şekilde taşkınlar meydana gelmişti. Ancak şu an itibariyle Devlet Su İşleri, hatta Devlet Su İşleri Genel Müdürü şu anda bölgede yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Hemen gel istersen öbür tarafa doğru geçelim. Kameraman arkadaşımla birlikte Terme Köprüsü'nün şu anda tam üzerindeyiz. Sağ taraftaki ayaklarını gösterdik. Hemen polisler de bu bulunduğumuz alana bant çekiyorlar. Vatandaşların artık şu an itibariyle bu köprüyü kullanmaları yasaklanmış durumda. Hemen şu şekilde bir kez daha suyun debisini göstertelim. Bakın köprünün ayaklarında suyun debisinin ne kadar yüksek olduğunu, ne kadar şiddetli bir şekilde akış gerçekleştirdiğini Terme'de görebiliyoruz. Burası Terme Nehri'nin olduğu alan üzerindeki köprü şu an itibariyle yaya geçidine de kapatıldı. Polisler tarafından bant çekildi. Metrekareye 243 milimetre yağış düştüğünün bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum ki çok şiddetli yağışlar oldu Samsun'da ve Terme'de şu anda bakın o odun parçaları suların akıntısıyla birlikte oldukça şiddetli bir şekilde Terme'de akışını sürdürüyor ve suyun üzerinden tabii ki o odun parçaları köprülerin ayaklarına geldiği anda köprünün ayaklarını kapatıyor ve burada taşkınlar meydana geliyor. Hemen birazcık daha ilerlemek istiyorum. Tam orta kısıma gel şöyle Halil İbrahim.
Buradan işte net bir şekilde o suyun debisinin ne kadar kuvvetli olduğunu görmemiz mümkün. Karşı tarafa doğru bir kez daha istersen geçelim. Salı pazarından itibaren akıp gelen bir akarsu burası ve şu anda bakın suyun şiddetini görmemiz buradan daha da mümkün. Metrekareye 243 milimetre su düşmüş durumda. Hemen yan tarafı da bir kez daha gösterelim. Orası da normalde yürüyüş yoluydu. Şu anda tamamıyla sular taşkın meydana gelmiş durumda. O yolda yaklaşık 1 metre oranında bir suyun dışarıya doğru taştığını söyleyebiliriz. Yağışlar aralıksız bir şekilde bölgede devam ediyor. Meteorolojiden ve özellikle valiliklerden de sürekli vatandaşlara uyarılar geliyor. Özellikle apartmanların zemin katlarını boşaltmalarını istediler. Zemin katlarındaki vatandaşlar da üst katlara çıkması için uyarılarda bulundu. Onlar da bu uyarıları dikkate alıyorlar diyelim. Biz Samsun Terme'den sözü tekrar İstanbul stüdyolarına sizlere bırakalım. Cansın Helvacı.
Murat Onur'a teşekkür edelim. Hemen.